Bir göçmene en çok sorulan sorulardan bir tanesi veya bir göçmenin hayat anlayışı ile ilgili en çok merak edilen sorulardan bir tanesi: Türkiye'de yönetim değişse Türkiye'ye geri döner misin? Ben de sizin bu konuyu merak ettiğinizi, benim bu konudaki görüşlerimi merak ettiğinizi biliyorum ve bunun hakkında birazcık konuşmak istiyorum. Merhabalar, ben Sertaç Yay ve Ocak iki bin yirmiden bu yana Berlin, Almanya'da yaşıyorum. Bu konuda da bir sürü içerik ürettim. Yani Almanya'da yaşamla ilgili, bir göçmenin hayatıyla ilgili bir sürü içerik bulabilirsiniz kanalda. Hatta Almanya ile ilgili merak ettiğiniz soruların cevaplarını da bulabilirsiniz. İşte yaşam masrafları ne kadar, maaşlar ne kadar, Almanya'ya nasıl göç edebilirim, hangi vize tipleriyle burada oturum hakkı kazanabilirim gibi sorularınızın cevaplarını kanaldaki videolarda bulabilirsiniz. Bugünün konusu biraz daha kişisel bir konu. Yani benim kendi kararlarımı sorgulayıp bu sorgulama sonucunda nasıl Almanya'ya geldiğimi ve aslında hangi şartlar altında Almanya'dan Türkiye'ye geri dönebileceğimi anlatabileceğim bir konu olacak. Öncelikle Türkiye'den Almanya'ya neden göç ettiğimi de anlatmak gerekiyor. Yani neden, hangi motivasyonla ben Türkiye'den göç ettim, bunu anlatmak gerekiyor. Ben Almanya'nın kara kaşına kara gözüne gelmedim. Benim yegane hedeflerimden bir tanesi hayatımın bir noktasında Türkiye'nin dışında bir yerde hayat kurup onu deneyimlemekti. Bunlardan bir tanesi, yani bu, bu ülkelerden bir tanesi Amerika olabilirdi fırsat olarak. Ama bunun dışında Avrupa ülkelerinin tamamı ve Dubai'de ilgi çekici geliyordu açıkçası göç etmek için. Bunların başlıca sebeplerini birçok videoda tek tek anlattım. Bugün biraz özet geçmek istiyorum. Ben Türkiye'den Almanya'ya göçerken yegane motivasyonum yaptığım işin kapsamını genişletmek, yaptığım işi daha büyük kulvarlarda, daha büyük lig-, liglerde, daha büyük liglerde, daha büyük şirketlerle yapmak ve yaptığım işin kapsamını genişletmekti. Bunu becerdiğimi düşünüyorum şu anda. Tabi bunu yaparken de alım gücümü arttırmak ve kazandığım paranın değerinin zaman içerisinde kolay bir şekilde azalmamasını sağlamaktı. Bir de bonus olarak aileme ve kendi hayatıma daha iyi bir refah seviyesi katabilirsem bu da çok güzel olurdu. Almanya bunları sağlayan güzel bir denkleme sahip. Hepsinin kendi dengesinde olduğu bir, e, ülke diyebiliriz Almanya. Hepsi süper değil ama bunların bir dengesi var. Örneğin sağlık sisteminden hiç haz etmiyorum Almanya'da ama onun dışında başka artılar var. Sosyal devlet olması. Şu anda mesela dişçiye gidiyorum ben ve <laughs> sanırım üçüncü kez gidiyorum.
Bu kanal tedavisi masraflarının hiçbirisini benim karşılamıyor olmam herhalde güzel bir şey. Amerika'da bunu yapamayabilirdim. Konumuza geri dönecek olursak, gördüğünüz üzere temel motivasyonlarımda benim Türkiye'de Almanya'ya göçerkenki temel motivasyonlarımda yönetimle ilgili bir dertten bahsetmiyorum. Herhalde yönetim bir yan e, problem ya da yan motivasyon benim için. Ana motivasyonlardan bir tanesi değil. Türkiye çok güzel bir ülke. Coğrafi olarak çok keyif aldığım ve kendimi eğlendirmek için yine Türkiye'ye gittiğimi söyleyebilirim. Yazları vakit geçirmememin sebebi, yazları Türkiye'de vakit geçirmememin sebebi gerçekten Türkiye'de eğleniyor olmam ve Türkiye'yi çok seviyor olmamdan kaynaklanıyor. Yani gerçekten orada kendimi mutlu hissediyorum. Bir İzmirli olarak deniz kenarında, e, kumsalda bir tatil yapmak benim en ilgimi çeken tatil şekillerinden bir tanesi. Türkiye her zaman bu kapsamda benim için birinci sırada gelen ülke olacak bu tatili yapmak için. Ama yaşantımı Türkiye'de devam ettiremem gibi geliyor. Özellikle Almanya'da üç yıl üç ay yaşadıktan sonra. Çünkü temelde Türkiye ile ilgili derdim Türkiye'de yaşayan insanlar ve Türkiye'de sahip olan herhalde zihniyet. Türkiye'de yönetim değişse de insanların zihinleri, düşünme yapısı, şu anki kültürel miras öyle çok çabuk değişmeyecek. Yani Almanya'ya benzemesi için Türkiye'nin belki uzun süre Türkiye İşçi Partisi tarafından yönetilmeli Türkiye, böyle bir yirmi yıl falan. Ve o çocuklar büyümeli. O çocukların ürettiği kültürler ve ortaya çıkardığı şirketler, onların ürettiği yasalara yavaş yavaş yaklaştığımız bir dönemde Türkiye herhalde Almanya'ya benzeyebilir gibi geliyor bana. Örneğin şu anda mevcut sistem değişse de, yönetim değişse de Türkiye'de çocuğumu ben dinden uzak yetiştiremem gibi geliyor. Yani Müslümanlığa maruz kalacak gibi hissediyorum ben Türkiye'de bir çocuk her türlü. Onun dışında Türkiye'de yine bir çocuk cinsiyet rollerine de maruz kalır gibi hissediyorum. Örneğin benim oğlan sürekli toka takan, pembe giymeyi çok seven ve mümkün olduğunca da uzun saçlı takılmayı seven bir erkek. Türkiye'de birçok insan onu kız sanacaktır ve belki de cıkcıklayacaktır bize. Niye bu kadar çok takı, niye bu kadar çok toka takıyorsunuz bu çocuğa? Niye pembe giydiriyorsunuz? Oje sürmesine niye izin veriyorsunuz gibi sorular sorarlardı bize herhalde Türkiye'de. Bir sosyal baskıya maruz kalırdık. Herhalde bu benim rahatsız olduğum şeylerden bir tanesi Türkiye'de.
Ben kendimin de eşimin de istediği kıyafeti insanların rahatsız edici bakışları olmadan giymeyi çok seviyoruz. Çok seviyorum. Bunu da yine Türkiye'de yönetim değişse de yapabileceğimizi zannetmiyorum. Gördüğünüz üzere bu tarz bahsettiğim örnekler yönetime ait değil, insanların düşünme yapısına ait şeyler. Türkiye'de yönetim değişse de yine insanlar ben kırmızı ışıkta yavaş kalkıyorum diye korna çalar gibi geliyor bana. Veya ben sarı ışıkta yavaştan frene bassam e, insanlar yine korna çalar gibi geliyor yönetim değişse de. Yine yönetim değişse de Türkiye'de ben yaya geçidinden arabaların beni ezme endişesi olmadan geçebileceğimi düşünmüyorum. Bu da yine bir zihniyetle ilgili problem. Kurallara uyma, kuralların mantıklı olması, kuralların bir liyakat çerçevesinde çizilmesi, hakkaniyetli olması, adaletli olması biraz zaman alır gibi geliyor bana. Bu da kültürel olarak insanların zihninde oturması yine bu da zaman alır gibi geliyor. Türkiye'de yönetim değişse de alım gücü pek değişmeyecek. Türkiye ne olursa olsun bir enkaz. bir euro yirmi T L civarında geziyor. Bu alım gücünü geri toparlamak pek de mümkün olmayabilir. Alım gücü düşüklüğünün hızının, alım gücü düşme hızının yavaşlamasının mümkün olabileceğini düşünüyorum ben. Yani önümüzdeki beş sene içerisinde, e, dolar ya da euro yeniden bir iki T L seviyesine düşmeyecektir. Belki de uzun süre yirmi T L civarında kalması sağlanacaktır. Hani otuzları görmeyecektir de yönetim değişmesiyle beraber belki öyle bir şu anki durumunda kalacaktır. Fakat şunun değişebileceğini düşünüyorum. Yönetim değişince belki yabancı yatırımlar şirketlerini Türkiye merkezli kurmaya başlar ve Türkiye'deki çalışanlar da artık global şirketler için daha büyük projelerde yer alma şansı yakalayabilir. Bu benim ilgimi çeken fırsatlardan bir tanesi olur aslında Türkiye'de yaşarken. Türk pasaportuna sahip olmanın avantajları da Alman pasaportuna sahip olmanın avantajlarından hen-, henüz az. Bunun da çok hızlı değişeceğini zannetmiyorum. Yani yönetim değişince çeşitli vize anlaşmalarının çok hızlı bir şekilde yenilenip artık insanların vizesiz özgürce Avrupa'yı ziyaret edebileceğini ya da başka ülkelere girip çıkabileceğini düşünmüyorum. Bu sebeple de Almanya'da kalmak benim için daha mantıklı gözüküyor.
Özellikle Alman pasaportu almaya bu kadar yaklaşmışken, Alman pasaportu şu anda dünyanın dördüncü kıymetli pasaportu. Ben de yaklaşık üç yıldır burada yaşıyorum. Biraz daha yaşayıp Alman pasaportu almayı hedefliyorum. Böylece hem çocuğum biraz daha rahat eder, hem de biz istediğimiz yerden çalışırız, istediğimiz yere rahat rahat girebiliriz bu pasaport hakkıyla beraber. Türkiye'de yönetim değişince Türkiye'nin hızlı bir şekilde global dünyanın parçası olabileceğini düşünmüyorum. Yani bu küresel akışın, olayların hemen bir parçası olabileceğini düşünmüyorum. Kendi fanusunda, e, bu ne derler, kendi baloncuğunda, kendi dünyasında Türkiye biraz daha yaşamaya devam edecektir. Belki iyiye giden sinyallerle, yabancı yatırımlarla, yabancı iletişimlerle ve Türkiye'nin yeni inşa ettiği yabancı politikasıyla, yani dış ülkelerle olan politikasıyla belki Türkiye yavaş yavaş kendi fanusundan çıkmayı becerebilir. O zaman yine Türkiye benim için ilgi çekici hale gelmeye başlayabilir. Çünkü bu da benim için kritik şeylerden bir tanesi. Ben burada yaşarken temelde derdim dünya dertleri oluyor. Yani Almanya'nın kendi siyasi dertleri ne olmuş değil de dünyada neler olup bitiyor, bunlar benim için kritik oluyor. Çünkü Almanya dünyanın dördüncü büyük ekonomisi ve dünyada olup biteni bu kadar etkileyen bir ülkenin parçası olmak beni de dünyanın olup biten parçalarından bir tanesiymişim gibi hissettiriyor. Bu arada bu bahsettiğim şeyler kesinlikle çok öznel, çok kişisel sebepler. Herkesin, her göçmenin bu tarz motivasyonlara, bu tarz dertlere sahip olduğunu zannetmiyorum. Çoğunluk olabilir. Belki bir anket yapsak göçmen arkadaşlarımın yüzde ellisi benim gibi düşünüyordur ama diğer bir yüzde elli de vardır ki gerçekten Türkiye'ye geri dönmek istiyor ve o izole hayatında mutlu mesut yaşamak istiyor. Onların mutlu olma kriterlerinde Türkiye'deki arkadaşlarıyla sohbet etmek, o mizahı yakalamak ve büyük, küçük fanusta yaşamak olabilir. Yanlış ya da doğru yok burada. Bir tanesi yanlış, bir tanesi doğru diyemeyiz. Bu tamamen bir seçim meselesi. Benim tercihlerim bu yönde ve bu bir yandan da eşimi de bu mutlu ediyor. Benim yalnız aldığım bir karar değil, bu ortak aldığımız karar. Bu kapsamda Aslında bizim Türkiye dışında daha huzurlu olabileceğimizi ve daha mutlu olabileceğimizi düşünüyorum. Almanya en doğru ülke mi? Herhalde değil. Başka ülkelerde daha farklı mutluluklar yakalayabiliriz. Örneğin Dubai arada sırada çok ilgi çekici geliyor. Özellikle hava koşullarından dolayı ve çalışanların aldığı hizmetten dolayı. Yani eğer iyi bir çalışansanız, iyi bir para kazanıyorsanız bakıcınızdan tutun da sahip olduğunuz eve kadar her şey çok avantajlı duruma geçiyor. Orada çünkü güzel bir sınıf ayrımı var. Çok para kazananlar güzel bir hayat yaşıyorken az para kazananlar çok kötü bir hayat yaşıyor. Böyle bir uçurum var orada. Ben o sınıfların diğer tarafında, iyi olan tarafında olursam Dubai mesela ilgi çekici bir yer. Yine aynı şekilde Amerika'da öyle. Amerika'da da beyaz yakalı olarak fena para kazanmayacağımı düşünüyorum ve hayatımın ortalama bir Amerikalıya göre daha iyi olabileceğini düşünüyorum. Sadece bazı şeylere fazla para ödeyeceğim ve bunlara canımın sıkılmaması gerekiyor. Şimdi bunları asla bilemeyeceğiz çünkü ben önümüzdeki birkaç yılı daha Almanya'da geçireceğimi düşünüyorum. Bu kapsamda pasaport alana kadar herhalde buradayız. Ama yine siz arada sırada bu soruyu sorun. Bakalım benim fikrim değişiyor mu? En sonunda şunu söylemek isterim. Tabii ki deprem çok büyük bir endişe. Deprem korkusu var bizim ailede. Biz depremden uzak bir yerde yaşamak istiyoruz. Almanya'da bunun için güzel bir aday, güzel bir ülke. Buradan da depreme yeniden dikkat çekmiş olayım ve depremi unutmayalım. Herkesin ihtiyaçları devam ediyor. Deprem bölgesinde ihtiyaçlar devam ediyor. Şu anda siyasi kaygılarımız var, siyasi konular var ama Hatay'da, Adıyaman'da, o bölgede çok dertli olan arkadaşlarım ve insanlar var. Onlara yardım etmeye, onların yardım çağrılarını dinlemeye devam edelim. Biz elimizden geldiğince yardım etmeye çalışıyoruz. Sizin de, sizin de aklınızda mutlaka olsun. Sizin de aklınızın bir köşesinde o insanların hala barınma ihtiyaçlarının olduğunu, o insanların hala iş ihtiyaçlarının olduğunu, o insanların hala yeniden şehirleşme ihtiyacı olduğunu unutmayın. Ve bu depremden zarar görmüş insanlara elinizden geldiğince yardım etmeye çalışın. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.